Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyorum. Birazcık kutu biriktirdim. Bunu da aldım gördüğünüz üzere. Bayağı bir kupa kastım. İlk önce buradaki mega kutudan başlamak istiyorum. 3 tane mega kutu açacağım. İnşallah karakter çıkar. Uzun zamandır karakter çıkmıyordu. Haydi bismillahirrahmanirrahim. 5 yazdı, çıkmadı. Buradaki kutuları açalım şimdi. 10 tane kutu var. Şimdi gözümü kapatacağım. İsterseniz siz de kapatın, bakabilirsiniz. Bir kutuyu açıyorum. Gelmedi değil mi? Gelmemiş. Hadi bakalım. Mega kutu. İnşallah gelir. Gelmedi. Üf ya. Ne kadar da şanslısın ya. Gelmiyor bir şey, gelmiyor. Çöp. En azından bir karakter verseydi ya. Ona bile razıyım ben. Haydi. Haydi bismillah. İnşallah çıkar. Tamam. Ya. <laughs> Ya. Eksik olan çok az şey var ama. Göstereyim. Size eksiğimi göstereyim. Şu Gale'i gizemli bir çıkardım diye oluyor değil mi? Bak. Şunlar var sadece bak. Pen var, Frank, şey, Nani falan var. Yani pardon. Bari şunlardan birini verseydi. Şansa bakmayı unutmuşum yine, baktım video başında bakacaktım. Belki şans atmıştır. En son 200 neydi? Ama çok. Nerede o ya? Nerede? Şuradan bakayım. Tamam bakalım. Artmış. Belki sonraki videolarda çıkar. Ya niye çıkmıyor ya? Niye çıkmıyor ya? Sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.